Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Muhterem cemaat, uzaktan yakından gelenler, burada Alperen kardeşimize son görevi bu yapmak üzere toplandık. Sellem Efendimiz'e inanmış bir mümin olduğuna şehadet eder misiniz? Evet. Şehadet eder misiniz? Evet. Şehadet eder misiniz? Evet. Allah Teala şehadetinizi, hüsnü şehadetinizi kabul eylesin. Ayrıca dünyaya müteallik haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Helal eder misiniz? Helal olsun. Allah Teala hüsnü şehadetinizi ve helallıklarınızı kabul eylesin. Amin. Cenab-ı Hak mümin olarak ruhumuzu teslim etmeyi cümlemize de nasip eylesin. Amin. Meyyit için duaya, uydum hazır olan imama, er kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi, Alperen kardeşimizi affeyle. Ona rahmet eyle. Lütfunla, merhametinle ikram eyle. Bu vesileyle bütün ruhları için. Ayrıca yangın söndürme görevlileri, şehit olan görevlilerimizin ruhları için, hassaten Alperen kardeşimizin ruhu için, tüm geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Aziz cemaatimiz, cenazemiz Bursa kenti mezarlığına gitmektedir. Gitmek isteyen cemaatimiz için de belediyemizin aracı mevcuttur.
Abi çekil de olacak.